Başkanlık uçaklarının çoğu insanları etkilemek için yapılır ama Putin'in özel jeti dünyanın sonu geldiğinde hayatta kalmak için üretildi. Gizlilik perdesi ardında saklanan, savaş gemisi gibi donatılmış ve nükleer felaketi bile atlatabileceği şekilde üretilmiş olan bu jetin neler yapabildiğini öğrendiğinde Trump bile şaşkınlığını gizleyemedi. Putin'in başkanlık jetiyle ilgili şok edici sekiz sırrını ortaya çıkaralım. Son özelliği duyunca daha çok şaşıracaksınız. Vladimir Putin, Rusya'nın gizemli lideri, Kremlin'in demir perdesinin arkasındaki adam. İstihbarat çevrelerinden sızan bilgiler ve araştırma raporları onun gizliden gizliye iki yüz milyar doların kontrolünü elinde tutuyor olabileceğini gösteriyor. Evet, milyar dolar. Resmi hiçbir belge servetinin gerçek boyutunu doğrulamasa da ortaya çıkan kadarı akıl almaz bir zenginlik tablosu çiziyor. Halkın gözünden uzak olan saray gibi köşklerden, askeri uçak seviyesinde güçlendirilmiş özel jetlere ve petrol krallarının teknelerine rakip olabilecek devasa yatlara kadar müthiş bir servet. Tabii aralarında en büyük mücevher, Karadeniz'deki efsane ve gizemli örtülü sarayı. Yeraltı buz pistlerinden altın süslemeli iç mekanlara kadar her şeyle donatılmış bir kale diyebiliriz. Kamuoyundaki imajı tamamen siyasi olsa da Putin'in dünyası perde arkasında lüks, sırlar ve akıl almaz bir güçten oluşan bir labirent gibi. İlk olarak Vladimir Putin'in gökyüzündeki kalesine, kılık değiştirmiş o savaş makinesine, Donald Trump'ı bile hayrete düşüren özel jetine göz atalım. Putin'in beş yüz milyon dolarlık doksan altı üç yüz P U'su sıradan bir jet değil, hayal bile edilemez durumlarla başa çıkmak için yapılmış bir savunma kalesi. Uçan Kremlin lakaplı bu dev, sivil bir uçak gibi sıradan bir beyaz mavi kabuğa bürünmüş durumda. Ancak hiç kuşkunuz olmasın. Bu makine dünya yok olduğunda bile hayatta kalmak üzere tasarlandı. Mütevazı dış görünümünün ardında gizemli sistemlerden, şifreli savaş odalarından ve Air Force One'ın bile rekabet edemeyeceği teknolojilerden oluşan bir gizem yatıyor. Bu uçak etkilemek için değil, dünyaya hükmetmek için yapıldı. Altın süslemeleri ve gösterişli ışıkları unutun. Bu jetin içinde Putin'in Rusya'sının nükleer cephaneliğini kontrol edebileceği, askeri saldırıları koordine edebileceği, denizaltı, uzun menzilli bombardıman uçağı ve füze silolarına gerçek zamanlı emir verebileceği, E M P saldırılarına karşı güçlendirilmiş bir komuta merkezi var. kırk bin feet yükseklikte doğrudan Ulusal Savunma Yönetim Merkezi'ne bağlı yüksek güvenlikli strateji odası da dahil olmak üzere çok sayıda güçlendirilmiş bölme sunuyor. Sibirya'ya özgü koyu renkli ahşaptan yapılan başkan süitinde dövme altın detaylar ve peluş halıların altında hiçbir sivilin satın alamayacağı el dikişi deriler kullanılmış. Zeminse yüksek hızlı kaçış manevraları sırasında şoku emen patlamaya dayanıklı bir zemin.
Bu jet sadece uçan bir saray değil, aynı zamanda bir silah. doksan altı üç yüz P U, başkanın düşman radar ve güdüm sistemlerini gerçek zamanlı olarak tespit eden ve karıştıran elektronik savaş paketini taşıyor. Çoğu uçak gibi işaret fişeklerine güvenmiyor. Güvenli frekanslı parazit dalgaları ve lazer bozucuları kullanarak geleneksel izleme için neredeyse görünmez hale geliyor. Siber saldırılara kalkışmak anlamsız. Uçaktaki sistemler fiziksel olarak halka açık internetten izole edilmiş ve bu da yetkisiz erişimi neredeyse imkansız hale getiriyor. Uçaktaki iletişim askeri şifreleme katmanlarıyla şifrelenmiş. Uydular devre dışı bırakılsa bile jet gizli yedek hatlara yönlendirilebiliyor. Navigasyon G P S ve Rusya'nın GLONASS'ı arasında zahmetsizce geçiş yapıyor. Biyokimyasal tehditler durumunda bağımsız oksijen rezervleri ve mühürlü bölmeler dış tehlike ortadan kalkana kadar yaşamı sürdürebiliyor. Bu uçak o kadar kendine yeter ki Putin herhangi bir savaşı günlerce iniş yapmadan gökyüzünden yönetebilir. Konferans salonu başlı başına bir güç gösterisi. Oval masa on iki general için. Her koltuk biyometrik erişim ve güvenli kontrol paneliyle donatılmış. L E D aydınlatma kriz briefingleri sırasında karararak, stratejik lansmanlar sırasında beyaz renkte parlayarak toplantının havasına uyum sağlıyor. Her santimetre sadece sesi değil, titreşimi de emmek için ses geçirmez hale getirilmiş. Burada yankı yok. Sadece tarihin akışını değiştiren kararlar var. Güvenlik daha da katmanlı. Putin'in jeti nadiren yalnız uçuyor. Gölge filolar yakın takipte, radar bozucular, yakıt ikmalcileri ve savaş uçakları bir anda saldırmaya ya da ortadan kaybolmaya hazır. Rotalar uçuşun ortasında değiştiriliyor. Uçuş rotaları en üst rütbeli subaylardan bile son dakikaya kadar gizleniyor. Bu sadece protokol değil, bu bir güç gösterisi. Donald Trump doksan altı üç yüz P U'nun gerçek yeteneklerini öğrenince kesinlikle büyük şok geçirecek. Çünkü kendi jeti altın kaplama lavabolar ve özel salonlarla göz kamaştırırken Putin'in uçağı lüks için yapılmamıştı. Kıyamete dayanmak için tasarlanmıştı. Halka açık Wi-Fi yok, paylaşılan ağlar yok. Verilerin her byte'ı N S A kalibreli mühendisler tarafından yapılan devlet sınıfı güvenlik duvarları aracılığıyla temizleniyor. Gemideki tıbbi bölüm acil ameliyatlar için tam donanımlı. iki bin öğüne yetecek kadar yiyecek patlamaya dayanıklı bölmelerde saklanıyor. Dünyanın tamamen çökmesi durumunda bu uçak yere inmez. Yeni Kremlin olur ve o anda kontrol hala bir adamın elinde olacak. Adı Vladimir Putin ve bu onun uçan kalesi. Putin'i seviyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. A B D de tabii geri kalmıyor. Nükleer savaş ortaya çıktığında özgür dünyayı otuz bin feet'ten yönetmek için tasarlanan tek bir uçak var. Air Force One, altı yüz altmış milyon dolar. Amerika'nın gökyüzündeki kalesi Air Force One bir uçaktan çok daha fazlası. Gezegendeki en tanınmış uçak, eşsiz gücün ve Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel sahnedeki kalıcı varlığının sembolü. Tahmini maliyeti altı yüz altmış milyon doların üzerinde olan ve son teknoloji savunma sistemleriyle özel operasyonel yükseltmeleri de barındıran bu uçak sadece bir ulaşım aracı değil. Bu iki Boeing yedi yüz kırk yedi sadece başkanı taşımakla kalmıyor.
Aynı zamanda bir süper gücü akla hayale gelmeyen durumlarda komuta ediyor. Onlarca yıllık yeniliklerle mükemmelleştirilmiştir. Dış görünüşü ticari bir jumbo jeti andırıyor olabilir ama buna aldanmayın. Dış görünümünün altında nükleer elektromanyetik darbelerine ve doğrudan saldırılara karşı dayanıklı bir zırh yatıyor. Radar emici boyayla kaplanmış ve gelen tehditleri karıştıran, saptıran ve etkisiz hale getiren karşı önlem sistemleriyle donatılmış. Air Force One neredeyse dokunulmaz. İşaret fişeği kapsülleri ve elektronik kalkanlar, düşman hava sahasını tereddüt etmeden girmesini sağlayan güç alanı benzeri bir savunma yaratmış. Air Force One'ın oyunun kurallarını değiştirmesini sağlayan asıl unsur uçak içi yakıt ikmal sistemi. Evet, tam ölçekli bir krizde süresiz olarak havada kalabiliyor. Aşağıda dünya sarsılırken Birleşik Devletler Başkanı hiç yere inmeden günlerce gökyüzünden ulusu komuta edebilir. Uçağın içinde üç yüz yetmiş metrekareden fazla özel güvenlikli alan bulunuyor. Başkanlık suiti sadece rahat değil, aynı zamanda güçlendirilmiş. İçinde özel bir yatak odası ve spa sınıfı duş var. Bunun yanı sıra balistik zırh ve akustik sönümlemeyle sarılmış bir ofisle her kararın gizlilik ve güvenlik içinde alınması sağlanıyor. Sadece birkaç adım ötede doğrudan Pentagon'a giden şifreli hatlara ve gerçek zamanlı komuta için dijital merkezlere sahip güvenli bir konferans odası bulunuyor. Merkezde uydulardan ve askeri insansız hava araçlarından canlı istihbarat alan yüksek teknolojili bir savaş merkezi olan Durum Odası yer alıyor. Bu yayınlar kuantum dirençli şifreleme ile korunuyor ve gemiye yerleştirilmiş siber ekipler tarafından kesintisiz olarak izleniyor. Sistemlerden biri arızalansa bile yedekler anında ve kusursuz bir şekilde devreye giriyor. Yetki seviyesine göre renk kodlu seksen beşten fazla telefon ve Ulusal Güvenlik Konseyi'ne doğrudan video bağlantılarıyla bu uçak eşi benzeri olmayan bir uçan komuta merkezi. Bu sadece bir savaş makinesi değil, aynı zamanda lüks bir kale. Air Force One, N S A sınıfı güvenlik duvarları ve sadece hükümete özel ağlar aracılığıyla filtrelenen internet bağlantılarına sahip. Halka açık ağa hiçbir şey dokunmuyor. Acil ameliyatlar için donanımlı, her zaman personel bulunan tam teşekküllü bir tıbbi klinik var. iki bin öğünlük yemek soğutmalı kasalarda saklanırken çift mutfak uçağın bir kısmı tehlikeye girse bile yemeklerin devamlılığını sağlıyor. Bağımsız oksijen sistemleri kimyasal ya da biyolojik bir saldırı sırasında tüm jeti mühürleyebiliyor. Her görev gizlilik içinde yürütülüyor. Uçak sadece başkan uçaktayken çağrı işaretini alıyor. Gem jetler onun rotasını taklit ediyor. Avcı eskortları her hareketini takip ediyor ve NORAD dokunduğu her santim gökyüzünü kontrol ediyor. Trump'ın uçağını beğendiyseniz yorumlarda yazın.
Savaştan kraliyet ışıltısına geçelim şimdi. Petrol parası altın tutkusuyla buluştuğunda seyahatin nasıl bir hal aldığına bakalım. Kral Selman'ın uçan sarayına hoş geldiniz. Kral Selman'ın altı yüz milyon dolarlık jeti, bulutların üzerinde bir saray. Bizler ekonomi sınıfında dirsek dirseğe sıkışmış, kolçak ve bayat fıstık için savaşırken Suudi Arabistan Kralı Selman kelimenin tam anlamıyla farklı bir evrende uçuyor. Uçan saray olarak bilinen altı yüz milyon dolarlık hava harikasına hoş geldiniz. Bu bir jet değil, kanatları olan bir imparatorluk. Özelleştirilmiş Boeing yedi yüz kırk yedi dört yüz, dünyanın en büyük petrol imparatorluğuna hükmeden adam için yapılmış ve altın bir kaleye dönüştürülmüş. Bu uçak sadece bir ulaşım aracı değil, eşsiz güç ve kişisel ihtişamın ilanı. Füze saldırılarını emebilen ve silah ateşini saptırabilen zırhlı katmanlarla sarılmış, tehditleri daha yaklaşmadan karıştıran son teknoloji elektronik karşı önlemlerle donatılmış. Uçan saray bir fantezi olduğu kadar bir kalede. Ama bu sadece dış görünüş. İçeri girdiğinizde tamamen farklı bir dünyayla karşılaşıyorsunuz. Her yerde altın var. Kapı kollarından ayna çerçevelerine, havalandırma deliklerinden yatak direklerine kadar. Küçük bir altın dokunuşundan bahsetmiyoruz. İhtişama düşkün bir hükümdara yaraşan bir altın çılgınlığından bahsediyoruz. İç mekan dudak uçuklatacak cinsten. Koltuklar yedi yıldızlı bir otelin koltuklarına rakip. Aydınlatma her cilalı yüzeyin ışıltısını vurgulamak için özel olarak tasarlanmış. Ana suite bir oda değil, bir kanat. Burada Versailles'ten çıkmış gibi görünen bir yatak, Hollywood yönetmenlerinin yüzünü kızartacak bir eğlence sistemi ve çoğu Manhattan dairesinden daha fazla alan var. Tam bir kraliyet rüyası. Ama Kral Selman bununla yetinmemiş. Jet özel bir sinemaya ev sahipliği yapıyor. Evet, surround ses sistemi ve peluş koltuklarıyla gökyüzünde gerçek bir sinema. Patlamış mısır özel uçak tarafından servis ediliyor. Ayrıca herhangi bir üst düzey fitness kulübüne rakip bir spor salonu. Havada masaj için tam hizmetli bir spa. Birçok hastaneyi geride bırakan özel bir tıbbi tesis ve kraliyetin otuz beş bin feet'te iş yapması gerektiğinde kullanabileceği şık ve yüksek teknolojili bir konferans odası da var. Kral Selman uçakta tam donanımlı, iklim kontrollü ve jet dünyasının neresinde olursa olsun her zaman Mekke ile aynı hizada olacak şekilde geliştirilmiş muhteşem bir özel ibadet odası inşa ettirmiş. Kral Selman seyahat ettiğinde aslında bir egemenlik gösterisi yapıyor. Sadece iki bin on yedide Endonezya'ya yaptığı geziye bakın. Devasa bir maliyetle ve havaalanlarını kraliyet malikanelerine dönüştürecek kadar büyük bir ekipmanla uçtu. Uçan saray sadece dünyanın en lüks uçağı değil. Bir adam milyarları kontrol ettiğinde ve onu nasıl harcayacağını çok iyi bildiğinde neler olabileceğinin dudak uçuklatan bir kanıtı.
Tam da daha fazla abartılamayacağını düşündüğünüz anda Prens El Velid devreye giriyor. Kendisi o kadar şaşalı bir gökyüzü sarayı yapmaya çalışmış ki gökyüzü bile buna hazır değil. Prens El Velid'in jeti aklınızı başınızdan alacak. Suudi Arabistan'ın milyarder prensi El Velid bin Talal sadece uçmakla kalmıyor. Eşsiz bir tarzla uçuyor. Dudak uçuklatan beş yüz milyon dolar değerindeki kişisel Boeing yedi yüz kırk yedisi havadaki savurganlığın bir tanımı. Bu sadece bir jet değil, kanatları olan bir saray. İçeride altın kaplama taht tarzı koltuklar, konukları sessiz bir otoriteyle karşılıyor. Geniş bir yemek odası, ileri gelenler için uzun, lüks bir masaya ev sahipliği yapıyor. İkiz ana yatak odaları ise gökyüzünde tam ölçekli bir konfor sunuyor. Bir kraliyet ailesinin rahatlıkla yaşayabileceği kadar büyük olan oturma odasında havada konser verilebilecek bir piyano, kendisine ait lüks banyo ve muhteşem süiti tamamlayan ayrı bir üst düzey salon bulunuyor. Tüm bunlar deneyimi birinci sınıfın çok ötesine taşıyor. Bu jet bir keresinde futbol yıldızı Neymar'ı Paris'ten Riyad'a taşımıştı. Prensin ne kadar zahmetsiz, zarif ve olağanüstü misafirperverliğine sahip olduğunu gösteren mükemmel bir örnekti. Ama dünyayı asıl heyecanlandıran yedi yüz kırk yedi değil, gerçekleşebilecek olan şeydi. Airbus A üç yüz seksen projesi. iki bin yedide Prens El Velid özel jet yapmak için Airbus A üç yüz seksen satın alan tarihteki ilk kişi oldu. Vizyonu hem çığır açıcı hem de son derece cüretkardı. Özelleştirmeden önce bile dört yüz seksen beş milyon doları bulan bu uçan saray, özel havacılıktaki tüm kuralları alt üst etmek için tasarlanmıştı. Planlarda sadece bir değil, iki Rolls-Royce için garaj, ithal mermerden yapılmış Türk hamamı, Steinway piyanonun bulunduğu tam boyutlu konser salonu ve havacılık tarihini bile şaşırtan teknolojik bir harika olan uçuş sırasında dönerek sürekli Mekke'ye bakacak şekilde tasarlanmış ibadet odası vardı. Tasarım bunlarla da sınırlı kalmamıştı. Altın süslemeli sütunlar, kadife kaplı büyük spiral merdiven ve ipek halılarla kaplı duvarlar kültürel ve mimari güzelliğin yüzen bir anıtı oluşturuyordu. Ana süitin bulunduğu üst güvertede yirmi dört ayar altın çerçeveler vardı ve ses kontrolüyle ışık, sıcaklık ve eğlence sistemlerini ayarlayabilen akıllı bir sistem kurulmuştu. Gömme dolaplar nadir ipek ve derileri korumak için nem kontrolünde tutulurken ana banyoda ısıtmalı mermer zeminler, yağmurlama duş ve elmas işlemeli musluklar bulunuyordu. Bu kadarla da bitmiyordu. Planlarda dört D hareketli koltuklara sahip özel sinema, holografik projektörler, derin kas gevşemesi için sıfır yerçekimi kapsülü ve Michelin yıldızlı şefler tarafından işletilen Wagyu bifteği ve altın çerçeveli çini tabaklar üzerinde el yapımı tatlılar sunan gurme mutfakta vardı.
Sonra küresel mali kriz patlak verdi ve uçan sarayın kaderi de değişti. Ekonomik çalkantılar ve stratejik yeniden hesaplamalar arasında Prens El Velid jeti teslim almadan sessizce sattı. Bugün o efsanevi A üç yüz seksen Fransa'nın Toulouse-Blagnac havaalanındaki depoda duruyor. Tamamlanmamış, dokunulmamış ve gizemle çevrili. Bu bir vizyon, lüks ve en güçlü servetlerin bile sınırlarının hikayesi. Altın kaplama duvarlar, mücevherli lavabolar ve güneş ışığında parlayan bir yüzey. Brunei Sultanı'nın havadaki hazinesiyle tanışın. Brunei Sultanı'nın yüz yirmi milyon dolarlık altın jeti sizi şaşırtacak. otuz milyar doları aşan servetiyle dünyanın en zengin üçüncü kralı olan Sultan Hassan el Bolkiah pek boy göstermez. Bu protokol değil, ilke meselesi. Airbus A üç yüz kırk iki yüz on iki uçağı da bunun kanıtı. Uçan saray diye anılan bu jet sadece lüks değil, en görkemli kraliyet konutlarını bile gölgede bırakan yüzen bir zenginlik, zarafet ve ayrıcalık kalesidir. Buckingham Sarayı'nın tarihi olabilir ama bu uçağın da altını var. Sultan yüz yirmi milyon dolar harcayarak sıradan bir Airbus'u gezegendeki en seçkin tatil köylerine rakip olacak bir uçan tapınağa dönüştürdü. Uçağa girdiğinizde altın varak, nadir değerli taşlar ve dünyanın en seçkin köşelerinden getirilen egzotik ahşap kaplamalarla süslenmiş iç mekanları görüyorsunuz. Bu tasarım değil, kraliyet ailesine özel hazırlanmış sanat eseri. Altın sadece içeride de kalmıyor. Uçağın tüm dış yüzeyi özel altın kaplama boyayla kaplanmış. Altın rengi değil, gerçek altın. Tabii bu kadar büyük güçle uçtuğunuzda uçağınızın kalabalıkta kaybolmasını istemezsiniz. Performans açısından Sultan'ın jeti de kendisi kadar etkileyici. Genişletilmiş yakıt tankları sayesinde uçak yakıt almadan on beş bin kilometreye kadar uçabiliyor. Kıtaları zahmetsizce aşmaya yeterli. Tabii bu muazzam boyutun bir bedeli var. Sadece ağırlığını ve kanat açıklığını kaldırabilecek belirli havaalanlarına inebilir. Dünyada sadece üç jetin daha aynı konfigürasyona sahip olması, onu binmeyi bırakın, çok az kişinin gördüğü ultra elit havacılık sınıfına yerleştiriyor. Sultan'ın jetinde Fransız inceliği ve zarafeti olmayabilir ama çok daha nadir bir şey sunuyor. Özürsüz güç, taviz vermeyen lüks. Bu jetin her detayı miras, statü ve hakimiyeti haykırıyor. İngiltere'de ise gelenekler incelikle buluşuyor. Kral Charles yüksek sesle uçmuyor ama yüz altmış milyon dolarlık jeti sessiz bir güç fısıldıyor. Tahmini seksen sekiz milyar dolarlık serveti olan bir hanedan için İngiliz kraliyet ailesinin seyahat tercihleri sizi şaşırtabilir. Dünyanın en zengin kraliyet ailesi altın kaplama jetlerle kıtalar arası uçarken Windsor hanedanı genellikle ticari uçuşları tercih ediyor. Evet, Prens William ve Kate Middleton bile.
Bu yeni nesil kraliyet üyelerine nasıl ders olabilir? Belki Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'la geçirilecek bir hafta Genç Prens George'a kraliyet yaşamına dair bambaşka bir bakış açısı sunabilir. Tabii genç kraliyet üyeleri havaalanı bekleme salonlarında kalabalığa karışırken Kral Charles'ın böyle bir lüksü yok. Güvenlik ve protokol gereği resmi adı V I P R I F Voyager olan son derece özelleştirilmiş Airbus A üç yüz otuz M R T T ile seyahat ediyor. Bu sıradan bir uçak değil, füze tespit sistemleri, güvenli uydu iletişimi ve tam donanımlı konferans olanakları bulunan yüz altmış milyon dolarlık uçan komuta merkezi. Filo Kural otuz iki altında çalışır. Kral ve Veliaht Prens asla aynı uçakta bulunmaz. Prens George gibi üçüncü varisi dahil etmek söz konusu bile değildir. V I P R I F Voyager'ın içi de kraliyet amacına uygun. Kabinde elli sekiz business class koltuk ve ekonomide yüzden fazla koltuk var. Tüm kraliyet maliyeti için geniş alan sağlıyor. Hükümdar ve üst düzey yetkililer için tam donanımlı yataklar, ayrı yemek alanları ve özel hazırlanmış yemeklerle donatılmış özel bölümler ayrılmış. Birinci sınıftan ziyade uçan butik otel düşünün. Eğlence de ihmal edilmemiş. Uçaktaki sistemde üst düzey ekranlar, özel seçilmiş film ve müzik kütüphanesi, yüksek hızlı Wi-Fi var. Çünkü kraliyet ailesinin de e-postalarını kontrol etmesi ve haberleri takip etmesi gerekiyor. Jet otuz bin fit yükseklikte konfor, güvenlik ve işlevsellik sunarken aşırı gösteriş yapmadan şıklık sağlıyor. yüz altmış milyon dolarlık fiyat etiketi kraliyet havacılığı dünyasında yüksek görünse de aslında oldukça mütevazı. Gördüğümüz bazı hava imparatorluklarına kıyasla çok az. Tipik İngiliz tarzında olduğu gibi burada lüks fısıldıyor, asla bağırmıyor. Peki ya asıl lüks gizlilikse? Kuzey Kore lideri Kim Jong-un gökyüzünde ölümcül bir oyun oynuyor ve kimse onun gerçekte hangi jette olduğunu bilmiyor. Kim Jong-un neden şık uçmadığını hiç tahmin edemezsiniz. O gizlilik içinde uçar. Tercihi Soğuk Savaş döneminden kalma Sovyet kalıntısı Changmei bir adı verilen Ilyushin iki altmış iki'dir. Bu son derece değiştirilmiş jet, modern lüksü çağrıştırmıyor olabilir ama Kuzey Kore lideri için güvenlik her şeyden daha önemli. Batılı markalar sadece Birleşmiş Milletler'in lüks ithalat yasağı yüzünden değil, Kim'in düşmanlarının mühendisliğine güvenmemektense kendi bildiğini okumasından dolayı da seçenek dışı. Dünyanın ağırlığı tam anlamıyla ona yönelmişken Boeing almak da olmaz. Neticede dünyadaki iki altmış ikilerin çoğu havacılık müzelerinde tozlanırken Kuzey Kore'dekiler güç, paranoya ve hassasiyet sembolleri olarak havalanıyor. Kim sadece bir iki altmış iki kullanmıyor. Çok özel bir amaç için yapılmış, birbirinin aynı, ayırt edilemez üç jeti var. Amaç kafa karıştırmak. Her uçağın yeni maliyeti yaklaşık elli milyon dolar ama bunlar bin dokuz yüz seksenlerde alınmış ve tanesi sadece üç milyon dolara yenilenmiş. Rejim için cep harçlığı. Kim seyahate çıktığında üç jette aynı anda havalanıyor. Hiç kimse yakın çevresi bile hangisinde olduğunu bilmiyor.
Bu yerden otuz bin feet yukarıda oynanan yüksek bahisli oyun, tek hatanın ölümcül olabileceğini bilen birinin hamlesi. İç mekanlar çoğunlukla halkın gözünden gizli olsa da devlet medyası aracılığıyla nadir görüntüler yayınlandı. Peluş deri koltuklar, cilalı maun masalar, kristal küllükler, fil dişi kakma işler ve gümüş süslemeli detaylar var. Her ayrıntı sadece otoriteyi değil, kontrolü de yansıtacak şekilde özenle seçilmiş. Altın süslemeli içki arabaları ve kadife kaplı koridorlardan bahsediliyor ama tipik Kuzey Kore tarzında bunların hiçbiri resmi olarak doğrulanmamış. Kesin olan şu, Kim'in uçakları en gösterişliler arasında olmayabilir ama tek bir amaçla yapılmışlar: hayatta kalmak. Bu alanda rakipsizler. Dünya onun seçimlerini tartışırken Kim her şeyin üstünde uçuyor. Sessiz, korumalı ve her daim bir adım önde. Putin'in uçan kalesinde sizi en çok ne şaşırttı? Nükleer komuta merkezi mi, füze savunma lazerleri mi? Aşağıdaki yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.